Teknolojinin merkezine hoş geldiniz. Ben Kaan Canersoy. Arkadaşlar bugün stüdyomuzda oldukça ciddi bir konuk ağırlıyoruz. Dolayısıyla farklı bir formata geçtik. Hemen siyah masayı ortaya taşıdık. Ben notlarımı yanımda getirdim ve biraz daha farklı bir video üreteceğiz bugün. Konuğumuz RTX Titan'ın yeni varisi. Bunun dışında da Nvidia'nın şu ana kadar üretmiş olduğu en güçlü GPU. 3D render'ın dışında 8K oyun deneyimi vaat eden ve ekstra birçok özelliği bulunan RTX 3090 modeli şu an yanımızda. Evet, işte o ekran kartı şu an burada. Biz de hakkındaki bütün detaylara değinmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi RTX 3000 serisi kısa bir süre önce tanıtıldı ve 24 Eylül itibariyle de ülkemizde satışa çıktı. Bu arada benim elimdeki model Asus TUF Gaming tasarımı. Asus Türkiye Ofisi inceleme için ürünü bizlere ulaştırdı. Kendilerine de buradan teşekkür ediyoruz. Neyse artık kutusundan çıkaralım, canlı canlı bakalım nasıl görünüyor. Elimizdeki model zaten dediğim gibi Asus'un TUF tasarımı arkadaşlar. TUF serisine özel tasarımı, üzerinde 3 fanlı bir soğutma sistemi bulunuyor. Kartımız 384 bit arayüzünde arkadaşlar. Zaten 24 GB GDDR6X belleklere sahip ve bu bellekler 19.500 MHz frekans hızında çalışabiliyor. Bunun dışında kartın üzerinde neredeyse 10.500 CUDA çekirdeği bulunuyor ve çekirdek frekansına baktığımızda da 1695 MHz'lik bir çekirdek frekansıyla karşılaşıyoruz. Bu arada Nvidia RTX 3000 serisiyle birlikte artık PCI Express 4.0'a geçiş yapmış bulunuyor. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Nvidia 3090 için arkadaşlar, yani bunun için diyor ki BF GPU. Buna bir lakap takmış, Best Forever demiş. Adamlar diyor ki şu ana kadar ürettiğimiz en iyi GPU karşınızda diyor. Ve global testlere baktığımızda arkadaşlar RTX 3090 4K oyunlarda 3080'e göre %15-20 arasında bir performans artışı gösteriyor. Ve ekran kartının belli başlı özellikleri var arkadaşlar. Özellikle 3D render alırken ya da oyunlardaki zaten yüksek performansı, yüksek vaatleri, 8K'da işte 60 FPS vaadi var mesela. Bunun dışında üzerindeki teknolojiler mesela Ray Tracing, dlss 2.0, bunun dışında yeni Ampere mimarisi, bu gibi şeyleri de konuşalım. Hatta hani bunları teknik terimlerin dışında biraz daha anlamaya doğru gidelim. Bu kart bize ne gibi şeyler sunuyor? Birazcık bunu tartışalım bu videonun içerisinde. Hem teknik detaya doyalım hem de anlaşılacak bir şekilde buralara bir girelim bakalım. Peki arkadaşlar, nedir bu RTX, Ray Tracing muhabbeti nedir? Ya da DLSS nedir? Ya da bu karttaki yapay zeka teknolojisi nedir yani? Bunlara birazcık değinecek olursak Nvidia buna DLSS teknolojisi diyor. Biz zaten bunu RTX 2000 serisinden beri görüyoruz. Hani yeni bir teknoloji değil ama artık burada 3000 serisiyle birlikte ikinci versiyonu geldi. Bunun dlss 2.0 geldi ve artık ciddi anlamda çalışmaya başladı arkadaşlar. Deep Learning Super Sampling diye geçiyor. İşte derin öğrenme süper örnekleme tarzında bir şey. Bu özelliği açtığımızda aslında daha keskin grafikler alabiliyoruz. İşte FPS sayımız bir anda artıyor. Bunu yaparken de yapay zekadan faydalanıyor. Hani genel mantığına bakacak olursak örneğin 1080p olan bir oyunu aynı anda Eş zamanlı bir şekilde o pikselleri çoğaltarak 4K çözünürlüğe yükseltiyor. Aynı zamanda sizin görüntünüzü güzelleştirirken aldığınız FPS'i de arttırıyor. Yani 1080p Full HD görüntü üzerinden 4K oyun oynatabiliyor. DLSS mantığı aslında bu. Super sampling işte örnekliyor senin oyununu ve onu büyük bir skalada, büyük bir çözünürlükte oynamanı sağlıyor. RTX teknolojisine bakacak olursak da arkadaşlar zaten RTX serisiyle gelen bir teknoloji bu. Ray Tracing ismi veriliyor. O da işte ışın izleme, ışık izleme diye Türkçe'ye çevrilebilir. Temelde senin görüntü kaliteni arttırmak istiyor ama bunu şu şekilde yapıyor. Işığı simüle ediyor. Mesela dışarıda bir savaş sahnesi var ve yerden yansıma gelecek. Oradaki yansımaları net bir şekilde görüyorsun. Hani ışığın kırıldığı noktaları algılayabiliyor ve ona göre size gerçekçi bir sahne oluşturuyor. Yine yapay zeka kullanıyor. Bir kafe düşünün. Önü komple cam ve normal şartlar altında sen oyunda bu kafenin içini görebiliyorsun camdan. Halbuki o açıdan baktığında karşıdaki yansıyan binaları görmen lazım. Ya da karanlık bir oda düşünün. Ortasında bir pencere var arkadaşlar. Tam orta noktadan bir ışık girmesi lazım. O ışık girdiğinde odanın her yeri aydınlanmaz mesela. Sadece orta nokta çok iyi aydınlanır. Arka taraflar biraz karanlık kalır. Hani bu ayrımı net bir şekilde yapabiliyor. Mesela kontrol oynarken şöyle bir şey gördüm. Elinde lazerli bir silah var. Aynaya tutuyorsun bunu ve silahı gezdirdiğinde aynadan yansıyan lazeri mesela arka tarafta görebiliyorsun. Dolayısıyla Ray Tracing aslında üzerine ciddi anlamda çalışılmış bir teknoloji. Hatta Nvidia 3000 serisini tanıtırken Marble diye bir video yayınladı. Spoiler vereyim size sadece. Orada gördüğünüz hiçbir şey gerçek değil. Hepsi çizim. Ekran kartının neler yapabildiğini size aslında orada net bir şekilde gösteriyor. Buradaki mimariden de bahsetmek lazım. Mimari tamamen değişti. Bu artık Ampere mimarisine göre üretilmiş ve Turing'e göre iki kat daha fazla performans aldığı söyleniyor. Çünkü arkadaşlar bu mimariyle birlikte artık kartın üzerinde yeni nesil 82 adet Ray Tracing çekirdeği bulunuyor. Bunun dışında da 328 adet yeni 3. nesil tensör çekirdek bulunuyor. Bu tensör çekirdekleri zaten hareket bulanıklığını önlemek için, daha keskin görüntüler almak için kullanılan çekirdekler. Dolayısıyla Ampere mimarisi Turing'e göre iki kat daha fazla performans gösteriyor. Ekran kartının biraz da dış görünüşünden bahsedecek olursak arkadaşlar, fan bölgesinde fırçalanmış bir bitirişe sahip alüminyum kaplama görüyoruz. Fan konusunda dikkatimizi çeken ilk detay da şu arkadaşlar, kartın sağ ve sol tarafındaki fanlar iç tarafa dönerken ortadaki fan tam tersi yöne doğru hareket ediyor. Ve Asus bu tasarımı türbülansı azaltmak için yaptığını belirtiyor. Buna ek olarak ekran kartı 55 derece sıcaklığa ulaşmadan fanlar devreye girmiyor. Bu zaten daha önceden de bildiğimiz bir durum. Bu kartla birlikte gelen bir özellik değil. Bu bilgiyi de verelim. Kartın arka tarafına baktığımızda yapısal bütünlüğü sağlamak için ve göze güzel hitap etsin diye bir plaka kullanılmış, daha düzgün bir görünüm elde edilmiş. Plakanın en alt kısmında delikli bir tasarım görüyoruz. Hemen şurada. Burada da şöyle bir durum oluşuyor arkadaşlar. En sondaki fanın gönderdiği hava alüminyum yapraklardan geçerek PCB'ye ulaşmadan yukarı doğru tahliye ediliyor.
Bu da kartın daha başarılı bir şekilde soğutulmasında etkili oluyor. Kartımız 2.7 slot kalınlığına sahip. Zaten gördüğünüz üzere bayağı bir geniş, kalın kendisi. Bunun dışında güç bağlantı girişlerine baktığımızda 2 adet 8 pinli PCI Express güç beslemesi olduğunu görüyoruz. Asus TUF RTX 3090 çift BIOS'a sahip. Kartımızın güç bağlantısının sol tarafında bir buton görüyoruz. Burada da performans ve sessiz mod olarak iki BIOS arasında tek tuşla geçiş yapabiliyoruz. Bu arada Nvidia artık NVLink bağlantısını sadece RTX 3090 modeli ekran kartlarında veriyor. Dolayısıyla bu bağlamda da bir adet NVLink girişini kartımızda görebiliyoruz. Kartımızın yine ön tarafında bir adet LED panel bulunuyor arkadaşlar. Buradaki TUF Gaming yazısı yine yazılım desteğiyle farklı renklerde ışıklandırılabiliyor. Kartın giriş çıkış portlarına baktığımızda 2 adet HDMI 2.1, 3 adet DisplayPort 1.4 olduğunu görüyoruz. Aynı anda toplam 4 monitöre kadar destek sağlıyor bu ekran kartı. Evet arkadaşlar, GeForce RTX 3090'ın Asus TUF tasarımına yakından baktık. Nasıl bir görünüşü olduğunu artık biliyoruz. Nasıl özellikleri olduğunu biliyoruz. Zaten teknik detayları az çok internetten de hakimiz. Daha önceki incelemelerden de hakimiz. Ama biraz daha böyle teknolojileri anlaşılabilir bir dille açıklamaya çalıştım bu videoda. Bunu anlatmak istedim genel olarak. Umarım aklınızda çok fazla bir soru işareti kalmamıştır. Eğer yine de kaldıysa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Ben onları cevaplamaya çalışacağım diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.